Sağ olun.
Özcan Özarslan. Ben de kendisine başarılar diliyorum. E, mümkünse Tibet ve stüdyo parasını çıkarsın.
<laughs> Tibet'te ne oluyor Burakhan?
Şöyle, ben Tibet'e gitmek istiyorum. Benim çocukluğumdan beri yani turizmciyim ama böyle oraya tur yapılmadığı için yani ben buraya yani para kazanırsam Tibet'e gitmek istiyorum.
Nereden ilgini çekiyor?
Ee, hem felsefeden hem de ben çocukluğumdan beri hep böyle uzak doğuya bir ilgi duymuştum.
Felsefeden mi dolayı mı?
Hep böyle uzak doğuya karşı hep bir şeyim vardı. Sonra araştırınca daha onların böyle doğal olduklarını, e, ilginç bir felsefelerinin olduğu ve maneviyattan çok, yani maddiyattan çok maneviyata yöneldikleri için hep ilgimi çekti. O yüzden de hani gitmek istiyorum, yani görmek istiyorum. Biraz zor bir yer oraya gitmek. Biraz böyle meşakkatli, kaçak giriyorsunuz aslında böyle ülkeler tarafından tanınmadığı için. Bir de iyi bir para kazanırsam oraya gitmek istiyorum açıkçası.
Çok istiyorsan olur, inan.
Umarım.
İnşallah gidersin Burakhan.
İnşallah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. Başarılar diliyorum. İlk soru geliyor hemen. Halk arasında iş işten geçti anlamında kullanılan sözde hangisinin fayda etmeyeceği söylenir? A. Son gülüş. B. Son gayret. C. Son pişmanlık. D. Son umut.
C son pişmanlık son kararım.
İkinci soru. Olabildiğince yapabildiği kadar anlamında kullanılan söz hangisidir? A. Mümkün mertebe. B. Yerden göğe. C. Üstün körü. D. Kısadan hisse.
A mümkün mertebe son kararım.
İlk baraj geçildi. Bin lira kazanıldı Tibet için.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz oraya.
Üçüncü soru. Oyunda yenildikçe rakibine ve izleyenlere sürekli içecek ısmarlayan oyuncular ne ağacı olarak anılırlar? A. Gazoz. B. Limonata. C. Çay. D. Süt.
A gazoz ağacı. Son karar.
Bakalım dördüncü sorumuz ne Burakhan? Bis yapmak sözü hangi sanat dalıyla ilgilidir? A. Resim. B. Tiyatro. C. Müzik. D. Sinema.
Ee, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, Burak size soruyor. Bis yapmak sözü hangi sanat dalıyla ilgilidir? A. Resim, B. Tiyatro, C. Müzik, D. Sinema. on saniye süremiz var. Buyurun bakalım. A yüzde yirmi dokuz, B yüzde yirmi dokuz, C yüzde otuz iki, D yüzde on. En fazla C.
Resim değil diye düşünüyorum. Ben sinema diye aslında <laughs> böyle bir içimden geçmişti ama e, tiyatro ya da müzik his yapmak. E, C müzik son kararım. Seyirciye güvendim. Aslında müzikle de ilgileniyorum ama hiç düşünmemiştim böyle bir şey olduğunu açıkçası.
En çok hangi grubun veya solistin konserine gidersin?
Metallica.
Metallica. Metallica konseri bitirdikten sonra bir daha çağırdınız mı onu?
Çok işte ah, biz tabii biraz böyle şey kalmış tabii.
İşte o bis yapma.
Orada orasında biraz cahil kalmışım açıkçası.
Değil mi? Hiç unutmayacaksın bunu.
Evet, bundan sonra unutmam.
Sesli soru geliyor Burakhan. Dinliyoruz.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim.
Dinlediğiniz konuşma hangi meslek grubunun yeminidir? A. Milletvekilleri, B. Öğretmenler, C. Doktorlar, D. Avukatlar.
Ahlaka,
Mesleğin onuruna ve kurallarına
mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Hukuka, ahlaka,
Hukuka, ahlaka,
D.
mesleğin onuruna ve kurallarına
Avukatlar son kararı.
Altıncı sorumuz geliyor. Toronto, Vancouver ve Ottawa'ya gitmişseniz hangi ülkeye seyahat etmişsinizdir?
Direkt söyleyeyim mi Kanada diye?
A. İrlanda, B. A B D, C. Avustralya, D. Kanada.
D. Kanada son kararı.
Tibet'e bir soru kaldı. Baraj sorusu geliyor. Hazır mısın Burak?
Hazırım.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin lideri kimdi? A. Stalin, B. Lenin, C. Khrushchev, D. Troçki.
A. Stalin son kararı. İyi oldu.
Tebrikler.
Teşekkürler.
on beş bin lira kazandın. Buna gidebilecek misin? Rahat rahat.
Rahat.
on beş bin lira kazandın. Çift cevap joker hakkında geliyor. Telefonla yarı yarıya hakkında var. Üç tane jokerin var. Çok iyi bir durumdasın. otuz bin liralık soru. Hangi ülke parası ilk kez ülkenin İngilizlerce kaçırılan kralının fidyesini ödemek için basılmıştır? A. İtalyan lireti, B. Fransız frangı, C. Alman markı, D. İsveç kronu.
Ben Fransız diye düşünüyorum çünkü bu Fransızlarla İngilizler sürekli böyle bir savaştıkları için olabilir ama bu biraz sıkıntı bir soru, zor bir soru. Para basma konusunda da Fransa'da, Türkiye'nin ilk parasında Fransa'da basıldığını biliyorum. Hani şeyleri iyi.
Diğerleri savaşmadı mı?
Ee, şöyle İtalya, İtalyanlarla çok savaşacaklarını düşünmüyorum.
İngilizlerle yani.
Yani en çok Fransızlarla e, savaşları olduğu için ve kral döneminden bahsediyoruz. Almanlarla İkinci Dünya ve Birinci Dünya Savaşlarına çok fazla savaştılar. Ama Fransızlarla Orta Çağ'dan beri hep yüz yıl savaşları var, otuz yıl savaşları var. Sürekli bir savaş içindeler. İsveç'le çok savaştıklarını düşünmüyorum. Çünkü zaten şöyle bir şey var. İsveç'te Vikingler var. Vikingler zaten o e, o kısmı hani yense yense Vikingler yenmiştir. <laughs> İngilizlerin böyle bir kaçırma şeyi olabileceğini düşünmüyorum. Kral dönemi deniyor, fidye deniyor, para basma deniyor. Ee, Frank diye düşünüyorum ama ben burada yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
O zaman geçersiz iki seçeneğimizi alalım. İtalyan lireti, B. Fransız frangı.
Şimdi neler geçiyor aklında?
<laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, hani Alman falan kalsaydı direkt Fransız diyecektim ya da İsveç kronu kalsaydı. Şimdi İtalya kral. İtalya'da kral yok. O yüzden B Fransız frangı diyorum. Son karar.
Bravo. Güzel mantık yürüttün Burakhan. otuz bin lira kazandın. altmış bin lira soru geliyor. Ne hissediyorsun şu anda?
Ha, heyecan bitti. Daha çok böyle aslında şey gibi, e, sizle şimdi sohbet ederken hani bir konu üstünde konuşup da onun üzerine e, sohbet ediyormuş gibi hissediyorum.
Sohbet ediyoruz. altmış bin liralık soru ne sohbetler yaratacak acaba? Merak ediyorum. Geliyor. Polonya'da çocuklara sevgi gösteren, yardımda bulunan yetişkinlere çocuklar tarafından verilen uluslararası ödülün adı nedir? A. Gülümseme nişanı. B. Öpücük nişanı. C. Göz kırpma nişanı. D. Şeker nişanı. Çocuklar tarafından verilen uluslararası bir ödül. Çocuklara saygı gösterenlere.
Şimdi burada öpücük ve göz kırpmanın olmayacağını düşünüyorum. Şeker nişanı, şimdi çocuklar şekeri çok sevdiği için belki hani çocuğun aklına ilk gelen şey şeker olabilir. Ama hani sevgide bulunduğu için çocuklar çok fazla da gülümser. Hani gülümseme de olabilir mi diye de böyle bir şeyim var. Sevgi gösteren yardım olan yetişkinlere.
Bunu telefonda bilecek kimse var mı sence?
İşte o yok. Hani edebiyat ve şey benzer konularda var. Fakat hani bunu bilebilecek bir şey olmuyor. Önce telefonda çok düşündüm acaba olur mu diye. Ben D şeker nişanı son kararım.
Gerçekten.
Burakhan, niye bu kadar acele ettin? Telefon jokerin var.
Ya
Emin değilsin. Çift cevap hakkın var. Yani bunları niye kullanmadın?
ya çift, yani bunda çünkü tam böyle ikilemde kaldım.
E tamam işte joker zaten bunun için.
İşte orada biraz evet doğru ama hani
Yani çocuğun gülümsemesi çok güzel bir aydınlanma yaratır insanın ruhunda, öyle değil mi?
hı hı. Evet. Yani o, aslında ikisinden de onu düşünmüştüm zaten. Şekerle gülümsemeyi çıkartmıştım.
Evet, kendin de söyledin onu.
Evet.
Evet, Tibet'e gidiyorsun hiç olmazsa.
Evet.
Güle güle git, güle güle gel. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Teşekkürler.